Persona beş Royal. Persona beş geliyor. Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Gürkan Özgören. Yeni bir Persona beş Royal bölümüyle karşınızdayım. En son Mementos'a gideceğiz dedik fakat gitmedik. Türkiye'de son evrimi artık ne denirse o persona evrimini gerçekleştirdik. Şimdi bu bölümde <laughs> ne yapacağımızı yine bilmiyorum. Farklı şeyler olabilir. Belli olmaz. Ben hep ilerlerim. Umarım da gününüz güzel geçiyordur. Geçmiyorsa da bu videoyla şeyler deneyeceğim. Kabus gördük rüyamızda. Daha doğrusu karnımız ağrıdı. Her zamanki gibi kalabalık. Bugünün haberleri. Japonya dünya çapında en iyi ülke arasında gösteriliyor. İnsanlar daha mı güzel? Herkesin suratları sakin görünüyor. Bu sebepten dolayı. Fakat bu mutluluk, yani biz bireysel olarak harbiden bencil düşünüyoruz.
そういえば。
Gerçekten bencil düşünüyoruz. İşte sonucunda biliyoruz ya bunun gerçek olmadığını. Maruki'nin gerçekleştirdiği gerçek gerçek şey değil. Asıl gerçek değil. Herkes ne kadar mutlu olsa da sahte bir hayatı yaşamak doğru olan mı? Soru mu soracağım? Ay, ulan ikimizin arasında güzel bir iletişim yok muydu?
答えて。
Neyse dur, network'e bak. Iwate'ymiş.
やるわね。
Bildin. Oo, nasıl da bildi. Zaten knowledge good. Yok. Telefona mesaj geldi. Gerçekleştirim hakkında bir şey mi oldu? Ee, sanatçı arkadaşlarımdan biri artık Medium'da çalışmıyor. Yani resim yapmaktan vaz mı geçti? Daha net olmak gerekirse e, tüm tarih ve varlığı re- ressamların artık yok. Gerçekten mi? Gerçekleştirme tuhaf bir şey. Fakat bu Maruki onların rüyasını öldürdü demek olmuyor mu? Hayır, aslında gerçek olana bakılırsa okçu olmak istemişler. Aynı şekilde yetenekliler de anladığım kadarıyla. Değil mi? Fakat neden okçuluk? Gerçek sebebini bilmiyorum fakat Maruki'nin adalet çağrısı gibi görünüyor.
E, demek istiyor ki Maruki onlar için en doğru şeyin e, okçuluk olduğunu düşünmüş. O yüzden de onlar da o şekilde yapıyor. Demek Maruki kurtuluşu düşünüyor. Gerçek ütopya. İnsanlara gerçekten de istedikleri şeyleri veriyorlar. Fakat aynı şekilde çabaladığı şeyleri de tamamen yok ediyorlar. Yok ediyor daha doğrusu. Lar demek biraz fazla. Bak herkes çok fazla. Herkes çok net bir şekilde pozitif. Makoto ile de ilişkimizi upgrade diyebiliyoruz. Zamanı geldi ha.
あら、ちょっと時間もらえない？
Makoto ile de ilişkimizi
なあなあ。
maksimuma getirelim ve üçüncü evrimini gerçekleştirelim.
ありがとう。ごめんね。
Bir anda çağırdığım için kusura bakma. Sana vardı. Şey mi oldu? Doğrusu senden özür dilemek istedim. Bana en çok ihtiyacın olduğu zaman da sana destek çıkamadım. Ne demek istiyorsun? Doktor Maruki'den bahsediyorum. Ben o yıldan beri sahte gerçekliğe sıkışıp kalmıştım.
ねえ。
Phantom Thief'e katıldığım zamanı hatırlıyorsun değil mi? Seni bu kurulu odasına çağırdığım zaman. Sana meydan okumuştum ideallerimle. Fakat ondan sonra Phantom Thief'lerden ve senden öğrendim. Seni kurtardım. Sayabileceğimden çok daha fazla kez. Fakat bundan sonra eğer tehlike altına girersen sana seni kurtarmak için atlayacağıma kendime söz vermiştim. Fakat o sözü unuttum. Tamamen çöpe attım.
Çöpe attım ve babam ve kız kardeşimle kalabilmek. Bu acı nasıl? Bunların hepsini bilmek. Ben çok zayıf ve çok bencil. Hepimiz öyleyiz. Öyle mi düşünüyorsun? Hayır. Belki sen hak. Tuhaf biliyorum. Diğer insanları her zaman hatalarından dolayı affedebilirim. Fakat kendime yapamıyorum.
どうやら。
Biliyorsun. İtiraf et, e, itiraf etmek istediğimden çok daha e, fazla yalnız olduğumu düşünüyorum. Babam hiçbir zaman evde vakit geçirmezdi. Evde olduğundaysa aklı her zaman bir tane dosyada takılı olurdu. Ve kız kardeşim hep e, kendini işe verirdi. Hepsi bizim için. Onun ikisine de çok saygı duydum. Ve yapacağım. Tabii ki. Fakat yine de onların bana e, benimle ilgilenmesine sonsuza kadar izin veremem. Kararım bu mu? En azından düşündüğüm buydu. Bu artık benim için yeni bir düşünce. Eğer bu durumda olmasaydım ne olurdu emin değilim. Yine de kararımı verdim.
私は。
Sessizce oturmakta işim bitti. Artık ne söylüyorsam yapacağım. Eğer zayıfsam ve bencilsem veya yalnızsam veya aileme çok bağlıysam, öyleyse bunları çözmek benim işim. Fakat yine de acısı benim bir parçam. Çektiğim acılar, senin desteğin, ayakta durmamı sağlayan her şey. Bunu kaybedemem. Önceden olduğum kişiyi tabii ki de terk etmiyorum. Fakat bunu yapmak hayatımı daha da zora sokacak.
Hayatımın en acınası, en iğrenç kısımlarına dahi bakabiliyor olmak istiyorum. Ve yine de öyleyse ne olmuş diyebilmek.
あ りがとう。
Gerçekten harika. Gerçekten çok etkilendim. Korkularının, rahatsız olduğu şeylerin üstüne çok büyük bir güç ister. Senin beni desteklediğini bilmek rahatlatıcı. Eğer beni destekleyen, beni anlayan insanlara çevremi toplayabilirsem gerçekten kim olduğumu görebilirim. Ve sonrasında bana güç verirler. Eğer yine bu şekilde gelirsem gerçek benliğim olarak kalmayı hatırlayabilirim. Bu rastlantısal bir karar değildi. Bu yüzden senden özür dilemek istedim.
やって みるね。
Sanırım hala e, tek başıma ayakta durmak için hazır değilim. Fakat yine de denemeye devam edeceğim. Bundan kaç. Evrim gerçek. Araba oldu ama.
そういうことね。
<laughs> Ben miyim? <laughs> Şimdi anlıyorum.
よし。
Agnes. Tuhaf. Bunların hepsi kalbimi daha güçlü yaptı. Tam senlik. Ramazan abi.
またね。
Sonra görüşürüz. Tekkomeito. Alabiliriz.
ああ。
Yeniden hoş geldin. Yine bir
よし、行こうぜ。おい。
Hifumi. Hifumi ile yapacağımız bir şey yok zaten max. Chiha'ya gidip şey yapabiliriz aslında.
あの、どうしますか？
Ryuji'yi istiyorum. Ryuji'nin üçüncü evrimini yapabilir miyiz bilmiyorum.
行 きますよ。
sekiz level şu an. Zamanımız yetmeyebilir.
ど うですか？
Emin değilim. Bu bölüm yine çok kısa oldu. Biliyorum. Fakat bu bölümün de sonuna geldim. Çünkü Makoto'nun da itirafı ve son geldiği durumu aynı şekilde kenara atmak istemiyorum. Umarım keyif almışsınızdır bu kısa bölümden. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Kendinize hoşçakalın.